Değil. Ben keyif almaya bakıyorum. Keyif alın diye de bu videoları atıyorum. Oynamak da oynamamak da tamamen sizin elinizde. Telegram'a da katılmak isterseniz yorumlara sabitledim. Kişi kendinden bilir işi diyerek güzel bir başlangıç yapalım babacığım. Anasını avradını ver oğlum. Neyimiz var? Olur. Ver kankam. Boş geçiyorsun lan. Erikleri devam ettir. Güzel devam. Karpuz karpuz karpuz. Ay güzel. Güzel, çarpan da çok iyi oğlum. Olur babacığım. Çok güzelsin. Olur kanka. 6000 lira bir satın alımız var. 14-15 ödedi şu anda. Yani ıhtan ıhtan çarpanlar iyi olabilirdi. Son spin var mı bir esprimiz? Olsun. Gayet güzel kankam. Gayet güzel. Çok güzel. İlk satın alım her zaman çok önemlidir. Bir altı daha deneyeceğim. Bir altı daha deneyeceğim. Böyle bir hemen çok yükseltmek istemiyorum. Ananı tikerim. Amerika'nın oyunu. Ver lan. Abi güzel başladık. Devam ettirmemiz lazım. Ananı sikeyim, çarpana bak lan. Muz. Karpuz da geldi. Lütfen karamel lan. Söyleyemedim lan. Güzel güzel, kaç para? Nice oğlum, güzel. <laughs> İyi başladık, iyi başladık. İyi başladık abi. Karamel. Evet, bir çarpan daha. Ay 5 oldu ama olsun. Buradan da aldık. Kâra geçtik abi. Kâra geçtik. Oğlum doğru zamanda mı oynuyoruz? Anlamadım lan. Bu ne? 100 gitti lan. Geçme boş. 100 gitti lan. 4 yetmez. 4 yetmez dedik. Bir 4 daha geldi babacığım. Ver matematik ver. 8000. Çıtırdan bir 2000 karımız var burada da. Ne yapsak? Şöyle bir farm yapalım biraz ya. Ver şöyle bir 10 turbo 150'den. Ver 150'den 10 turbo. Bir bonusa hiçbir zaman hayır demeyiz kankam ya. Farmlayın abi, ne çıkacağı belli olmaz. Farmı çok seviyoruz. Yüksek kazançlarımızı hep farmdan aldık. Yeşil. Devam. Bir 10, biraz daha arttıracağım. Biraz daha arttıracağım. Şöyle bir 225'ten bir 10 turbo. İyi katladık. 15'te başladık. En azından karımız var. Kardan oynamaya devam ediyoruz. Eksideyken insan strese giriyor abi.
Devam. Şöyle bir 15 ver kankam. Bir 15 ver. Bir 15 ver. Onunu bıraktık abi. Onunu bıraktık. Üçüncü satın alım. Ya korkutmuyor değil kanka. Üst üste, üst üste kar yazıyor oyun. Korkutmuyor değil. Bir anda sıfır atabilir. Yüksek yüksek satın almada yakalanırsak patates oluruz. Geçme burayı. Canlar bu arada 5 TL'lik spinler devam ediyor. Yorumlardan alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Telegram'da da 250 TL'lik bonuslar dağıtıyoruz. Haberiniz olsun kanka. Katılabilirsiniz. Şöyle bir yarısını aldık tekrardan. Devam et. Devam. Güzel. Çok güzel. 6000 var mı? 7000 lan bu. Ne 9000? Güzel. <laughs> Ya ver bakayım oğlum. Güzel. Burada da bir kâra yazdı. En azından zarar etmeyeceğimizi biliyoruz artık. Kaç spinimiz var? 3 spinimiz var abi. Galiba oyunun en keyifli zamanına denk geldik. Çarpan kanka. Yeşil yeşil. Devam, çarpan lütfen bir tane daha. Nice oğlum. Ay elmaya bak lan. Anasını sikeyim. Ama çok güzel aldık babacım be. Nice oğlum beni. Abi 3 tur üst üste kazanç alıyoruz. Bak sana bir söylüyorum, korkutmuyor değil şu anda oyun. Abi 57 bin liraya çıktık. Bak üçüncü kez şöyle bir 225'ten bir 30 turbo ver. Bir sakin olalım, bir arkamıza yaslanalım baba. Böyle seri seri kazanmaya alışkın değiliz. Hiç yapmadığı şeyler bunlar. Normalde bir kere ödüyorsa 3 kere arka arkaya ödemez. Ama 3 tur üst üste aldık abi. Devam. Farmı da fena değil. Ya bakmayın şimdi böyle verdiğine canlar. Biz bilmiyor muyuz? Biz salak mıyız amına koyayım ya. Yarın bir gün anasını sikecek biliyoruz. Ama oynuyoruz oğlum ya. İşte oynuyoruz. Bu böyle bir şey kanka. Seviyoruz abi. Seviyoruz. Sen oynamak istemiyorsan şu anda bir videoyu durdurup gidebilirsin baba. Tercih senin. Devam. Abi güzel. Güzel. Bak farmı da çok güzel. Farmı da hiç fena değil. Şöyle bir 350'den bir 20 ver. Kalp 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 lan. Kalp oğlum. Biraz yüksekten farma devam edeceğim. Böyle üst üste bonus buy yaptık. En azından yiyecekse de farmla yesin. Tekrar bir alım yaparız. Ama şu an bonus kovalıyoruz yüksekten. Kesme lan. Ara ödemeyi yap kanka.
Olur. Yap şu ara ödemeyi. Bonus da olur oğlum, bonus da olur bak. Tatlı güzel bir bonus da olur bu arada. Tatlı güzel, çok güzel bir bonus da olabilir. Şöyle ıhtan bir tur daha mı arttırsam yoksa satın mı alsam? Şöyle bir 350'den bir 20 tur daha. Bir 20 tur daha. Durun oğlum. Ver babacığım. Abi farmı çok güzel lan. Böyle bir şey yok ya. Şuradan bir 4 şekerle bonusa girse anasını tikerim ortalığına. Devam. Devam et. Baksana. Atla şuraya iki tane daha. İlla söyleyeyim mi ya? Daha bir tane. Siktir git lan. Atla şuraya. Oğlum bu komboların haklı bu hakkı bonus lan. Sinirden konuşamıyorum ya, böyle bir şey yok. Devam et. Sevindiğim tek taraf şöyle bir 700'den bir 10 tur deneyeceğim. Sevindiğim tek taraf bakiyeyi eritmiyor abi. O yüzden farmdan korkmuyoruz baba. Devam. Yapacaksan şimdi yap 700 liradan. Dur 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 dur. İşin rengi değişti abi. İşin rengi değişti. Kankam şöyle bir 54 bir sakin olalım, bir düşünelim abi. Beynimize şu an oksijen gitmiyor. Oksijen gitmesi lazım. Oksijen. <laughs> Devam oğlum. Bir bonus buy yapmak istiyorum. Üçledi gene. Gene üçledi abi. Gene üçledi. Bir 150'den bir tane daha. Ver bir tane daha. Şöyle bir 125'ten var. 50 bin liraya geldik. Hala bu arada ara ödeme yapıyor. Anasını tek temin oyunu bunu 700 lirada yapsana lan. Bir bonus bak, bir satın alım yapalım baba. Bir satın alım yapalım. Oyun güzel. Farmda da hiç fena değildi. Bir 6-7 bin lira verdik farmda. Şöyle güzel bir satın alım yapalım. Ver şöyle bir 30 bin. Hemen hemen yarıya böldük. 15 başlangıcımız var. Unutanlar için söylüyorum. 15 başlangıcımız var. 30 bin satın aldık. Artık dananın kuyruğu burada kopacak. 4 yetmez. 15 çok güzelsin oğlum. Lan elma kaç tane lan? 6 tane. Olur. 10 bin liramızı aldık burada.
Çarpanlar güzel geliyor. Sadece çıtırdan bir combo ihtiyacımız var. Yeşil geldi yukarıdan sağ üstten. Elmayı bekliyorum. Lan anasını teklemin dördünü atmasa elma gelecek lan. Güzel oğlum. 21 de buradan. 21 de buradan. <laughs> Oğlum dördüncü satın alıp oyun hala eksi yazmadı. Ama bir yerde çok büyük tokatlayacak. Oy güzel, ne oldu lan? Olur. 4500 de burada. Hala var spinimiz. Geçme boş. Oğlum bu anasını teklimi oyunu gel gel yapıyorsa çok büyük tokatlayacak bizi ha. Buradan da çıtır aldık. Buradan da aldık baba. Buradan da aldık. Korkanın çocuğu olmaz oğlum. Devam. Devam et Burcu. Ekran çok güzel. Lan araya bir yere iki tane karameli sıkıştır lan. Muz. Karpuz ya da muz. Lütfen muz. Abi şu 15 muzu kesti ya. Ne kadar? Güzel oğlum, 15 de buradan. <laughs> Güzel katladık oğlum. Güzel katladık. Durun. Durun oğlum. Durun. 83'e çıktık. <laughs> Şöyle bir 450'den bir 10 turbo. Baba baba orospu orospu lütfen. Ver bir tane daha orospu çocuğu. Ver bir tane daha ya. Dilimizde tüy bitti lan. Devam. Bugün abi normalde farmda çok şanslıyızdır. Bugün farmdan giremiyoruz ya. Harbi diyorum, farmdan giremiyoruz bugün ya. At iki tane daha. Şöyle bir 600'den 10. Devam. Devam oğlum. Yani 82 bin liradayız. 82 bin liradayız. Sakin olalım. Baba yani oyunu inanılmaz farmlamak istiyorum. Bakın. Gerçekten şu oyunu şöyle 600, 450-600 bandında böyle 50 spin vurmak istiyorum oyuna. Ama oyunun satın alması da çok güzel. O yüzden bir tur daha deneyeceğim. Bir tur daha deneyeceğim. 80 bin lira hiç azımsanacak bir para değil. 15K ile başladık. Güzel katladık. Ama riski seviyoruz. Bir tur daha, bir tur daha bir deneyeceğim baba. Ver baba 40 bin liradan. Artık geldi geldi. Gelmedi. 40'ı farmlarız baba. 40'ı farmlarız, satın almam.
Tek yapman gereken dostum burada gene bir iki kat ödeme. Erik. Çarpanımız çok küçük. Çok boş geçti. Kaka kalp kalp. Baba çarpan lütfen bir tane daha. Ana sana tekeyim ya. Güzel aldık. Ne aldık? Güzelsin oğlum benim be. <laughs> Abi bir 10, 15, 20 çarpan. Çok yakışırdı buraya. Yeşil çarpan güzel. Ne oluyor lan? Çarpan bir 10 daha geldi. Kaç para? <laughs> Nice oğlum benim be. <laughs> Ay inanılmaz, ne yapıyorsun lan? Devam bak yok. Yok baba yeter. 160 169 bin bir turda farmladık şöyle. Canlar gerçekten yeter. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bonuslar için Telegram'a katılmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın dostlar.